Kahramanım. İlk aşkım her zaman babamdır benim için. Son aşkım da Eren'dir. Kahramanım da her zaman benim abimdir. Hepsini çok seviyorum. Ben bu zamana kadar hep babamla gurur duydum. Hep herkese Ahmet'in kızı dendiğindeki o gururu ben çok yaşadım. İleride inşallah annem gibi bir anne olurum. Çünkü çok güzel anne oldu bana. Babam da çok güzel bir babalık etti. Abim de çok güzel bir abilik etti. Şu an ağlatıyorum onları. Yine tekrardan özür dilerim. Ama bunu yapmazsam olmazdı. Hep bir hayalim vardı. Babamla gelinlikler içinde dans etmek. Bu hayalimi gerçekleştiren eşim Eren'e teşekkür ediyorum. Sonra babama her zaman arkamda durduğu için, ne olursa olsun, kim ne derse desin, kimseyi dinlemeden hep benim arkamda durdu. Ben de her zaman senin arkanda ve yanında olacağım babacığım. Benimle dans eder misin?